Merhaba arkadaşlar, 19 Temmuz Çarşamba iddaa tahminleri, günün banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Video sonundaki veya yorumlardaki kanallarımdan banko kuponunuza farklı maçları ekleyebilirsiniz. Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde saat 19'da Karabağ Lincoln Red Imps'ı konuk ediyor. Her iki takımın kendi aralarında Avrupa Şampiyonası'nda olan son karşılaşmaya baktığımızda ilk ayakta Karabağ deplasmanda Lincoln Red Imps'ı 2-1 mağlup etmişti. Karabağ'ın form durumuna baktığımızda CSKA Sofya'yı 1-0 yenmiş, Legia'yı 2-0 kaybetmişti. Ferencvaros'ta 3-3 berabere kalıp Turan'ı 3-1 mağlup etmişti Karabağ. Lincoln Red Imps'ın oynadığı son maçlara baktığımızda Magpies'e 2-1 mağlup olmuş, Avrupa'ya 2-1 kaybetmişti. St. Jobs'i 3-0, Glasgow United'ı ise 5-0 mağlup etmişti Lincoln Red Imps. Karabağ'la Lincoln arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ilk yarı 0-5 üst. Saat 19'da Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde Ferencvaros evinde Klaksvik'i konuk ediyor. Her iki takımın kendi aralarında oynanan ilk ayağa baktığımızda Ferencvaros deplasmanda Klaksvik'le golsüz berabere kalmıştı. Ferencvaros'un form durumuna baktığımızda Botosani'yi 3-0 yenmiş, Salzburg'la 2-1 kaybetmişti. Karabağ'la 3-3 berabere kalıp Sepsi George'u 1-0 mağlup etmişti Ferencvaros. Klaksvik'in form durumuna baktığımızda Torshavn'ı 2-0 yenmiş, Toftir'i 2-1 mağlup etmeyi başarmıştı. Tvøroyri'yi 1-0, Argir'i ise 2-1 mağlup etmişti Klaksvik'i. Ferencvaros'la Klaksvik arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1-0 çifte şans ve 4.5 alt combo. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni yayınlarımızda görüşmek üzere.
futbol ve bahis günlük iddaa taktikleri
Hoşça